Selamünaleyküm sayın izleyicilerim ve değerli takipçilerim. altı bin iki yüz metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bakın bu tarlamız e, bir parsel içerideyiz. Hemen yerimiz burası, tellerle çevrili bir yer. altı bin iki yüz metrekare bu yerimiz, bakın. Her tarafı, dört tarafı da ekilip biçilebiliyor. Yerine göre yüzde on beş, yüzde yirmi gibi tatlı bir meyillikler mevcut. Ve bakın hemen e, tam karşıda da bakın gördüğünüz gibi Fındıklı Mahallemiz. Fındıklı Mahallesi'nin hemen alt tarafında kalan bir yer. Söğüt olarak geçiyor burası. Söğüt'le Fındıklı'nın son sınırında kalan e, altı bin iki yüz metrekare olan bir tarlamız. Ve gördüğünüz gibi burası e, aracımızla yukarı kadar geldik. Bir parsel içine kadar girdik. Ve buradan da baktı, baktığımız gibi altı bin iki yüz metrekare olan bu tarlamız. Bakın hemen tellerle çevrili bir yerimiz. Bakın hemen şuradan vadinin tam içerisindeyiz. Mükemmel bir yer. Havadar bir yer. Rakım olarak e, altı yüz elli yedi yüzlerdeyiz. Hemen bakın buradan da biraz da yukarı doğru çıkalım aracımızla geldiğimiz yere kadar. Ve bakın bu parsel, e, bir parsel dediğimiz bu parselin hemen yan tarafındayız. Kadastro yoluna cepheli bu parselimiz ama tabii bu parselin bir yan parselinde altı bin iki yüz metrekare olan bu tarlamız gördüğünüz gibi yüzde yirmi beş gibi meyillikler mevcut. Bakın yerimiz burası. Hemen buradan da yukarı doğru çıkalım. Evet, aracımız bakın hemen bir parsel ee, iç tarafta kalan ve yerimiz bakın hemen. Evet, Fındıklı mahallemizin e, altı bin iki yüz metrekare olan bakın hemen yukarıda rüzgar gülü çalışmaları yapılan tesisler ve Fındıklı mahallemizin bu rüzgar gülüne bakan kısmımız, yani burası. Bu alt taraf bakın bir vadinin tam içerisindeyiz. Neredeyiz? Fındıklı'yla Söğüt arasında kalan bir yerdeyiz. Resmi kadastro yoluna da bir parsel içeride kalmakta. Tellerle çevrili olduğu için içeri girmedik. Bakın Yerimiz bu şekilde. Drone'da daha detaylı göreceksiniz. Ee, drone tam gezdiririz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Çamlıkta serin, ovada verim, köy yeri dersen bizde derin. Balıkesir'de geniş portföyle yanındayız, yatırımda güven biz seninleyiz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No altıda iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı, Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No altıda iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı, Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No altıda iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı, Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.